Osmaniye'de din hizmetine adanmış bir ömür Mehmet Şükrü Arıkan. Yetiştirdiği öğrencileriyle görev yıllarındaki başarılı çalışmalarıyla, bilgisiyle, örnek yaşantısıyla Osmaniyelilerin sevgisini kazanmış bir ilim yolcusu Şükrü Arıkan Hoca.
Şükrü Hoca idarecilik yaptığı yıllarda maşallah Osmaniye'de Kız İmam Hatip'in açılmasına, nice camilere yani bir yönetici iradesiyle etkili olmuş ve bu kadar güzel bir okulun yıllar süren on binlerce böyle bir çabası var.
Şükrü Arıkan hocam, e, hocazadeliğin verdiği e, bütün e, sorumluluğu üzerinde hisseden bir kişidir şahsiyet olarak.
Şükrü Hocam e, hizmetiyle, yaptığı görevlerle, hizmetleriyle başarılı bir müdürümüzdü, e, hocamızdı. E, camilerde zaman zaman sürekli vermiş olduğu vaizlerle tanınan, beğenilen bir kişiydi.
Şükrü Hoca her şeyden evvel ilmiyle amil, dirayetli, Osmaniye ve çevresinde ilmiyle, bilgisiyle, dirayetiyle ve Osmaniye çapında yapmış olduğu hizmetleriyle e, temayüz etmiş bir büyüğümüz.
Kur'an ve sünneti asli kaynaklarından öğrenerek bilen, ikincisi Kur'an ve sünnette bildiklerini gündelik hayatına uygulayan, yaşayan, üçüncüsü ise Kur'an ve sünnette bildiğini, yaşadığını insanlara anlatmaya gayret gösteren irşat görevlisi bir hocamız.
Hocazadeler ailesinden gelen Şükrü Arıkan Hoca bin dokuz yüz otuz beş yılında Zorkun Yaylası'ndaki mütevazı evde doğar. İlkokulu Osmaniye'de okuyan Arıkan Hoca, ortaokul ve liseyi Adana İmam Hatip Lisesi'nde bitirir.
Bu okul o dönem Türkiye'de açılan yedi İmam Hatip okulundan biridir. Dönem ve şartlar zordur fakat bu zorluk Şükrü Hoca'yı ömrünü adayacağı ilim yolculuğundan alıkoyamaz. Osmaniye'de başlayan eğitim hayatı Adana, ardından da İstanbul'da devam eder.
Ben Mehmet Şükrü Arıkan, Osmaniye'nin Zorkun Yaylası'nda yirmi üç Ağustos'ta bu evde dünyaya gelen bir kardeşinizim. O zamanki adıyla yedi Kanunu Sani İlkokul'da okumaya başladım. beş yıl okudum. bin dokuz yüz kırk sekizde ilkokulu bitirmiş oldum. O zaman mevcut olan e, Kur'an-ı Kerim kursunda bir yıl tedrisat gördük. Bestami Aksu hocam o zaman vaizdi Osmaniye'de. Ondan sarf nahiv ilimleri tahsilini yaptık, yapmaya çalıştık. Şartlar çok zordu. Biz de akrabamız olması dolayısıyla arkadaşlarla eve girip çıkma şansımız daha fazlaydı. Bestami hocamın yirmi dönüm kadar bir yeri vardı. Şu anda kendi adına anılan bir de cami var Osmaniye'mizde. Ee, orada okurduk. Fakat elli yılında Osmaniye'de, Adana'da ve Türkiye'nin yedi ilinde İmam Hatip Okulu açıldı. Bizim için bu düğün bayram oldu. Baba dedim, o zaman bir haber vardı. yedi vilayette İmam Hatip Okulu açılmış. Babacığım dedim, ben bu okula gitmek istiyorum. Babam bana o zamanın parasıyla yedi buçuk lira para verdi. Dedi oğlum, vilayette maliyede çalışan Hüseyin var. Ona gidersin, selamımı söylersin. O sana gerekli şeyleri, hizmetleri yapar. Onu buldum. Çocukluk yaşında bizler Osmaniye'den dışarı çıkma şansımız maalesef yoktu. Ee, Hüseyin amcayı buldum. O Milli Eğitim Müdürü Nazım Tarhan vardı bizim, daha sonra tarih öğretmenimiz oldu o. Adana İmam Hatip Okulu'na üç numaralı öğrenci olarak kaydoldum. yedi yıl Adana İmam Hatip Okulu'nda zorluklar içerisinde gidip gelme zorluğu vardı. İki tane otobüs kalkıyordu Osmaniye'den Adana'ya günde. Onlara yetişirsek gidebiliyorduk. Yetişemezsek o gün kayboluyordu. Sıkıntılar içerisinde Adana'ya yedi sene gidip geldik. Bu sıkıntılı yıllardan sonra Ulu Cami'de özel bir yer hazırladılar. Orada ranzalarda, üç katlı ranzalarda e, yatmaya çalıştık. E, okul olarak kullandığımız ev küçücük bir avlusu vardı. Sığmazdık, elli küsür kişi idik ilk sınıfta. Böyle sıkıntılar içerisinde ilk yıllarımız geçti. Sonraki yıllarımız önceki yıllarımıza göre daha güzeldi. Ee, arkadaşlık edinme konusunda babalarımızdan aldığımız terbiye gereği kim samimi arkadaş olur? Hocalarımızdan öğrendiğimiz bir ifade vardı. Arkadaş olacağın kişide üç vasıf gerekir, üç sıfat gerekir. Arkadaşlıkta öncelikli olarak vefa, vefaun lissadiki, dostlukta, arkadaşlıkta vefalı olacak. İki, arkadaşlık sevgisini dünya ve mal sevgisinden üstün tutacak. Üç, sır saklamasını bilecek. bin dokuz yüz elli sekiz yılında Adana İmam Hatip Okulu'nu dereceyle bitirdim. Türkiye'de o günün şartlarında dini eğitim yapan yüksek bir fakülte veya İslam Enstitüsü yoktu. Dolayısıyla ben askere gittim. Bir buçuk yıl askerlikten sonra İstanbul Yüksek İslam Enstitüsü açıldı. Ben de askerlikten sonra Yüksek İslam Enstitüsü yazılı ve sözlü imtihanlarını kazanarak bin dokuz yüz altmış yılında İstanbul Fındıklı'da açılmış olan Yüksek İslam Enstitüsü'ne kaydoldum. Dört yıl orada hem dini hem dünyevi tahsil yaptım ve orayı da Cenab-ı Hakk'ın lütfu keremiyle dört yıl sonra derece ile mezun oldum. Hocalarımı burada saygıyla, hürmetle, rahmetle anmak istiyorum. Ömer Nasuhi hocam bugünkü benim yaşım gibi yaşlıydı. Aşağıya yemekhaneye inerken veya indirirken kolundan tutar, yardım etmeye çalışırdık. Hafızamda hep kayıtlı. Merhum Ömer Nasuhi hocam, daha sonra Diyanet İşleri Başkanı olan hocam, kendisine ikramdan sonra bize şöyle dua ederdi. Su gibi aziz olasın evlat. O hocalarımızdan, onların özellikle manevi hayatlarından, onların ahlaki hayatlarından ders almaya çalışırdık. Elhamdülillah ki böyle bir okulda o büyük zevatla Osmanlı'nın yetiştirdiği o güzel insanlarla Mahir İz gibi edebiyat şahı, şahı olan, çok da heyecanlı olan e, zevatla e, bir tedris aleminde onların hocalığında biz de sıralarda oturarak onlara öğrenci olma şerefiyle elhamdülillah müşerref olduk. Yüksek İslam Enstitüsü'nü de altmış dört yılında Demin arz ettiğim gibi dereceyle bitirmiş olduk. Daha sonra ben de Gaziantep İmam Hatip Okulu'na meslek dersleri öğretmeni olarak atandım. Adana İmam Hatip Lisesi'nden veya okulundan Arapça öğretmenim olan, o zaman Ankara müftüsü olarak görev yapan Mahmut Öğütçü merhum hocamın kızı Şükran Öğütçü ile evlendim altmış dört yılında ve Gaziantep'te göreve başlamış oldum.
Sıcak yaz aylarını Zorkun Yaylası'nda geçiren Şükrü Hoca arkadaşlarıyla sık sık buluşup sohbet ederek onları ilmi konularda aydınlatmayı sürdürür.
Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin geleceği önceki kitaplarda da yazılı idi. Onu Kur'an-ı Kerim ye'ti min ba'dismuhu Ahmet diye anlatır. Kur'an-ı Kerim Estaizu billah ya'rifunehu kema ya'rifune ebnâehum. Hazreti Peygamber'i kendi çocuklarını tanıdıkları gibi tanırlardı. Efendimiz aleyhisselam kırk yaşına gelinceye kadar bütün Mekke halkı tarafından emin olarak kabul edildi. Adı Muhammedül Emin idi sallallahu aleyhi ve sellem. Kur'an-ı Kerim'i tebliğ etmeye başladıktan itibaren Muhammedül Emin dedikleri zata sihirbaz dediler, yalancı dediler, sahir dediler. O güvenilir dedikleri zatı dışladılar ve Mekke'den çıkmaya mecbur kaldılar. Efendim aleyhisselam Mekke'den çıkarken Kabe-i Muazzama'ya dönerek "Ey Mekke, hiçbir akıllı insan arzusuyla seni bırakıp da gitmez. Senden uzaklaşma dolayısıyla çok mahzunuz, mükedderiz, üzüntülüyüz" diye Mekke-i Mükerreme'yi bırakarak Hazreti Ebu Bekir'le hicret etmeye mecbur kaldı. Daha önceleri Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'den bir ricada bulunmuştu. Ya Resulallah, ben de diğer kardeşlerim gibi Medine'ye hicret etmek istiyorum. Bana da izin verirsen ben de onlarla beraber Medine'ye hicret edeceğim. Efendimiz Aleyhisselam cevaben, Ya Ebu Bekir, onlardan daha güzel bir arkadaş nasip olacak sana. Sen de onunla beraber hicret edeceksin buyurdu. Bütün peygamberlerin oldukları yerlerden çıkmaları ilahi emre bağlı idi. Cenab-ı Mevla Efendimiz'i izinle teşrif edinceye kadar Efendimiz Aleyhisselam Mekke'de kaldı.
Daha sonra Rabbül İzze Hazretleri tarafından izin çıkınca Ebu Bekir Efendimiz'e haber gönderdi. Ya Ebu Bekir, hazırlan, birlikte gideceğiz. Tabii o zaman içerisinde iz takip eden meşhur insanlar vardı. Efendimiz Medine tarafına değil, karşı tarafa giderek iz kaybını sağlamış oldu. Fakat onlar Efendimin ve Ebu Bekir Efendimin izlerini takip ederek mağaranın ağzına kadar geldiler. Efendim aleyhisselam Ebu Bekir Efendimin heyecanına bakarak, korkma çünkü Allah bizimle beraberdir. Mahzun olma ya Ebu Bekir. Mağaranın içerisindeyken rivayetlere göre güvercinler mağaranın dışına yumurtlamışlar. Örümcek ağları örülmüş. Onların ayak sesleri Ebu Bekir Efendim'i üzüntüye gark etmiş olduğu halde onlar buraya hiçbir canlı girmemiş diyerek tekrar döndüler. Hazreti Ebu Bekir'le Efendim Aleyhisselam Medine'ye hicrete başladılar. Stajyerlik merasimi için Gaziantep'te o günün şartlarında çiğ köfte olmazsa olmazdı. İzzet Sağlam kardeşim çiğ köftemizi yoğurdu. Masrafını stajyer olan çekerdi. Örf ve adetler böyleydi. Çiğ köfteden sonra da Gaziantep'in baklavası olmazsa olmazdı. Ama stajyer öğretmen dışarıda bekletilir. Karardan haberi olmadığı için de heyecanlı bekleyişten sonra artık öğretmenlik vasfını kazandın, içeri girebilirsin denir ve biz içeri girerdik. Rami Bey'in müdürlüğü zamanında stajyerlik merasimi böylece sona ermiş oldu. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Konya İmam Hatip Lisesi'ni istedim. E, genel müdür de arkadaşımdı. Oraya çok kısa sürede tayinim oldu. Fakat babam ve annem çok yaşlıydı. Babam rahmetliye bu haberi verdim. Oğlum bu iki ihtiyarı bırakarak Konya'ya mı gideceksin? Babamın bu bana göre çok acıklı ifadesi bir yanlışlık olduğu zannını veya kanaatını bana sağladı. Dolayısıyla tekrar Ankara'ya gittim. Gaziantep valimiz o zaman İçişleri Bakanlığı'nda üst görevdeydi. Ona gittim, anlattım durumu. Şükrü, bu iş zor. Müdür olarak istiyorsan seni Osmaniye'ye atayalım, tayin edelim. Fakat öğretmen olarak seni vermek istemiyoruz. Netice ben öğretmen olarak Osmaniye'ye e, tayin edildim, atandım.
altmış üçten sonra üç yıl daha beklenmiş oldu ve altmış altı yılında Osmaniye İmam Hatip Okulumuz Düzce'den sonra <clears throat> ikinci kaza olarak Osmaniye'mizde açılmış oldu. Binaenaleyh Osmaniye İmam Hatip Okulu'nun açılışında da bu kardeşinizin bir takım hizmetleri elhamdülillah dokunmuş oldu.
Hocam selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam, aleykümselam.
Hayırlı günler hocam.
Hoş geldiniz.
Hocam nasılsınız?
Elhamdülillah, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm hocam. Hayırlı günler.
Aleykümselam, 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 hoş geldiniz. Buyurun bakalım.
Evet, nasılsınız efendim?
Allah, elhamdülillah, Allah ziyaretinizi, dost ziyareti kabul ede.
Allah razı olsun.
Sevabınızı müjdat ede. Hayat böyle. Çocukluk, gençlik, yaşlılık, bastona dayanarak yürüme, sonra da esas makama, esas mekana göç. Cenab-ı Hak göçümüzü kolay, güzel etsin inşallah. İman selametiyle gidersek, şehadet, tevhidle inşallah orada güzellere arkadaş, yoldaş oluruz hep beraber inşallah. Buradaki dostluklarımız inşallah orada da devam eder.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Hocam hem ziyaret edelim, hem Muharreminizi kutlayalım, yeni yılbaşınızı kutlayalım dedik.
Allah razı olsun. Allah, Allah razı olsun. Yani
Hocam, e, Ömer Faruk arkadaşım bir şey soracak size.
Evet, müsaadenizle hocam. Tabii bildiğiniz gibi malumunuz olduğu üzere Osmaniye Kız İmam Hatip Lisesi'nin bölümünün açılmasında büyük katkılarınız oldu.
estağfurullah. Estağfurullah.
Bu kısaca hocam nasıl açıldı, hangi şartlarda açıldı, bu konuda bizi bilgilendirebilir misiniz?
E, bir şey nereden yıkılmışsa oradan yapılır diye düşündük. Hocalarımızdan İstanbul'da, Adana'da aldığımız terbiyeye göre her bir kız çocuğu, her bir hanım başlı başına bir medrese, bir okul. Her bir hanım başlı başına bir medresedir. Onu hazırlayabilirsen eğer, damarlarında asil kan dolaşan bir nesli hazırlamış olursun. Duygu ve düşüncesi bu aciz kardeşinizde de hakim idi. Ne milli eğitime, ne kaymakamlığa, ne kimseye hiç müracaatımız yok. Hem ilkokul mezunlarını, hem lise mezunlarını, siz hatırlarsınız o günleri. Maya tuttu çok şükür. Yani Kız İmam Hatip Lisesi açılmış olmakla Türkiye'ye örnek oldu elhamdülillah.
Aile hayatının temelinde kadının olması ve onların dini anlamda yetiştirilmesi için Kız İmam Hatip Lisesi'nin Osmaniye'de de açılması gerektiğini düşünen Şükrü Arıkan Hoca, bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında gerekli çalışmaları yapar ve Kız İmam Hatip Okulları'nın Osmaniye'de açılmasını sağlar.
bin dokuz yüz yetmiş yedi yılına geldiğimizde kızım Şeyma şu anda Antep'te bir meslek dersi öğretmeniyle evli, İlkokulu bitirecek. Müdür baş yardımcım Naci Şahin'in kızı da aynı durumda. Biz çocuklarımızın istikbaliyle ilgili ne yaparız? Kuşku ve endişesinde okumak istiyoruz, okutmak istiyoruz. Ama o zamanki yönetmenliğin yüz yirmi beşinci maddesine göre İmam Hatip Okulu'nda okumak için şartlardan birisi erkek olmaktı. Kız çocuklarının okuma şansı yoktu. Bu arada bir zat müracaat etmiş kızını okutmak için okul idaresinden, kaymakamlıktan, valilikten, İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nden, genel müdürlükten olumsuz cevap almış. Danıştay'a dava açmış. Danıştay da davayı altıya beş kazanmış. Biz de o sırada Osmaniye Yatılı Kız Kur'an-ı Kerim kursu diye şimdiki Necmettin Erbakan Anadolu Kız İmam Hatip Lisesi'nin ilk binasının birinci katı yapılmıştı. Yatılı Kız Kur'an Kursu idi adı. E orayı da yer olarak amcam hibe etmiş. Rahmetli babam da oranın yapımı ile ilgili beş dönüm tarlasını hibe ederek okulun birinci katı Yatılı Kız Kur'an Kursu olarak yapılmıştı. Rahmetli baş yardımcım Naci Şahin'i çağırdım. Naci, ne yapalım? Kız çocuklarına burayı alsak nasıl olur? O da aynı dertle dertli, çok güzel olur. E ne yapalım? Şartlı olarak orayı Kız İmam Hatip Lisesi'ne devredelim.
Zorkun Yaylası'ndaki evinin yanında bulunan caminin yeniden yapılmasına öncülük eden Arıkan Hoca, ayrıca burada yeni bir Kur'an kursu binasının yapılmasına da önderlik eder.
Eski takta bir barakaydı burası. Camimizde, minaremizde taktaydı. Şükrü Hocam'ın gayretleriyle buranın betonarma, ileriye dönük bir merkez camisi yapılması için uğraş verdi.
yetmiş yedi yılında akşam teravihten önceki Ramazan sohbetinde cemaat dolu, lebalep dolu, secde edecek yer yok. Kaç kardeşim de Orada benim tadeşim, Molla ne yapalım? Bir ilhamla dedim ki yarın bu camiyi büyüteceğiz. E Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla bir dernek kurduk. Zorkun Camilerini Yaptırma Yaşatma Derneği diye ve yetmiş yedi yılında bu caminin e, mahfele kadar olan kısmı sadece Zorkun Yaylası'ndaki Müslüman kardeşlerimin cömertliği ile bitti. O günün parasıyla külliyetli bir para vererek hemen arkamızdaki Kur'an-ı Kerim kursuna da başlamış olduk. O kursta e, kardeşlerimizin gayretiyle, benim de ufacık katkılarımla elhamdülillah bir de Kur'an-ı Kerim kursuna kavuşmuş olduk elhamdülillah.
Müdürlük görevinde bulunduğu Osmaniye İmam Hatip Lisesi'nde gerek öğretmen kadrosunun kalitesi, gerekse eğitim kalitesi için yoğun mesai harcayan Şükrü Arıkan Hoca, bu çalışkanlığıyla Osmaniyelilerin takdirini kazanır.
Müdürlüğü zamanında iyi öğretmenleri alır, getirir, bulur, İmam Hatip Lisesi'nde istihdam eder. Milli Eğitimle çok iyi diyaloğa girer. Önemli olan makam sahibi olan yetkililerle iyi iletişim içerisinde olur. Şükrü Hocam'ın bir dediğini iki yapmazlar.
Gerek Zorkun Camii'nde, gerekse Osmaniye'deki Enverülhamid Camii'nde vermiş olduğu vaazlarıyla, yapmış olduğu sohbetleriyle ve çeşitli sosyal etkinlikleriyle insanlarımız tarafından kabul görmüş, insanlarımıza kendini sevdirmiş, saydırmış bir büyüğümüzdür.
Din gönüllülüğünün Allah ve Resulü adına ölünceye kadar devam eden bir şey olduğunu söyleyen Arıkan Hoca, önce örnek yaşantısıyla bunu göstermemiz, sonra da sözlü olarak nasihatle anlatmamız gerektiğini düşünüyor.
Benim kişisel inancıma ve İslam'ın bana verdiği göreve göre diyorum ki İslam'da hizmet akıl baliğ olduktan ölünceye kadar devam eder. Din gönüllüsü olmak her birimizin görevidir. Her birimiz Allah ve Resulü adına din görevlisiyiz. Dinin bize emrettiği şeyleri önce yaşamak, önce model olmak, önce örnek olmak, daha sonra da sözlü olarak kardeşlerimize bunu duyurarak hem örnek olup hem de nasihat yaparak din gönüllüsü olduğumuzu ispat mecburiyetindeyiz diye düşünüyorum. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu beni yeniden yaratmış olsa ve bana sorsa, kulum hangi mesleği seçersin? Hiç kuşkusuz öğretmen olmayı seçerim.
Demek ki Cenab-ı Allah hizmet edene rahmet ediyor. O yüzden bu hocalar bizler için çok güzel rehber olmuşlardır ve milletimiz de onlara minnettardır bu bakımdan.
Osmaniye'nin E, din gönüllüleri tarih içerisinde müstesna bir yeri vardır. Danışılan, görüşülen bir insandır hocamız.
Ali Baba derdi ya işte insanlar bazı sıkıntılara düştüğü zaman o işte Allah'ın ona bir şeyidir. Şükretmesini bilir, bilecek. Şükrederseniz ileride mükafatını alırsınız derdi. Biz de yaptığımız görevde sıkıntılara düştüğümüz zaman, ettiğimiz zaman bunun sözleri aklımıza geliyordu. Ee, sabredip şükretmesini bilirdik yani.
Şükrü Hocam irşat görevini diliyle sürekli gördüğü yanlışları, hataları ama güzel bir ifadeyle, kavli leyyin ile insanların kalplerini ve gönüller, gönüllerine dokunarak e, bu görevi sürdüren bir hocamız.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina ve Nebiyyina Muhammedil Emin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme inna nes'elukel affe vel afiye vel muafate şamile fi'd-dini ve'd-dünya vel ahire ve ecirna min khizyid dünya ve azabil ahire. Rabbena iğfir lena ve li ihvanina ellezine sebekuna bil iman. Rabbena la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu. Faghfir lena inneke raufun bil ibad. Rabbena eşrah sudurana ve yessir umurana ve farric humumana ve estur uyubana ve gfir zunubana ya Rabbel alemin. Ve sallallahu ve sellem ala nebiyyina Muhammedin el emin ve alihi ve ashabihi ecmain. Ya Rabbel alemin, bizlere sıhhat ve afiyet ihsan eyle. Rızkımızı helal bol ihsan eyle. Her türlü kötülüklerden bizi muhafaza eyle. Müptela olduğumuz koronavirüs rahatsızlığından bütün ümmeti Muhammed'i halas eyle, muhafaza eyle. Bizlere iyilikler, güzellikler murad eyle. Göçümüzü kolay ve güzel eyle. Ya Rab, son nefesimizde buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kelime-i tayyibe-i münciyesiyle göçmeyi, sırat-ı kuşlar gibi geçmeyi, cennet ve cemalinle müşerref eyle Allah'ım. Ben Resul-i Kibriya'ya komşuluğa layık değilim ama sen layık eyle Allah'ım. Yeniden ver sermayeyi eğer bir hasıl isek. Allah'ım lütfuna nail eyle, lütfuna layık eyle. Lütfunla bizleri cem hayırda beraber eyle. İki cihan saadetine nail eyle. Cennet ve cemalinle müşerref eyle. Amin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.